T R iki bin yirmi iki yirmi bin sekiz yüz doksan yedi yüzde yüz Geerincks güvercini. Görüldüğü gibi beyaz. Kuyruğunda mavilik var. Kanadının üstünde iki nokta var. Yani bu güvercinimiz erkek. Bunu daha önce de bir kere ihaleye koymuştuk. Biz kümesimizde beyaz güvercin istemiyorum artık. Yani yoksa bu güvercinin direkt kendi öz yavrusu yurt dışına, Victoria Falls'a gitti. Yani kötü diye çıkartmıyoruz. Rengi beyaz. Bir de dam üstünde yarışları bıraktık. Bunları biraz daha kasalı güvercinler. Ortak kümeslere daha ufak güvercin yapıyoruz. O yüzden bunu da yine ufak bir dişiyle eşleyip yavrularını Victoria Falls'a gönderdik. Yani görüldüğü gibi fizik özellikleri güzel. Gladyatör soyundan gelen Geerincks güvercini. Hayırlı uğurlu olsun.